Merhaba arkadaşlar, kanalımdan, hobi bahçemden selamlar, sevgiler. Evet arkadaşlar, sarma yapacağım inşallah. Bugün izinliyim. Biraz bahçeden kara lahana toplamaya geldim. Şöyle. <laughs> Bu yıl ikinci, ikinci kez sarıyorum arkadaşlar bu kadar lahananın içinde. İkinci kez sarıyorum. Tam da akşam güneşi vurdu. Parlatıyor böyle. Evet, İstanbul'a bu sene hiç kar yağmadı arkadaşlar. Yağmur güzel yağdı çok şükür de. Tazecik ama lahanalar. Körpecik körpecik arkadaşlar. Çok güzeller. Evet, artık kıvırcıklarım sararmaya başladı. Kıvırcık fidelerim. Dikebildiğim kadar diktim. Gene bugün birisine daha verdim. Bahçesi varmış. Evet, İstanbul'da vermeye yer de bulamıyoruz arkadaşlar. İşte böyle. Aslında biraz daha dikebilseydim yurdun bahçesine falan. Fırsat bulamıyorum ki, bir günde yetmiyor bana. Şöyle tam da akşam güneşi vurdu arkadaşlar. Bakın kadife çiçeklerine. Daha solmadılar. Akşam güneşi, güneşi diyemedim de batıyor. Evet, öyle bir şarkı var ama söylemeyeyim, boş ver. Şunu da alayım tazecik. Evet, pazılar da böyle büyüyorlar arkadaşlar. Evet, baklalarım. Şöyle baklalarım çıktı. Fazla dikmedim ben bu yıl bakla. Hep böcek möcek basıyor. Bu sene bakayım kurtarabileceğim mi arkadaşlar baklaları. Evet, ıspanaklarımın içinde şöyle as- aslında bu ıspanakları hep toplamam lazım arkadaşlar. Hep böyle tohuma kalktı. Böyle kırmızı kıvırcıklar, gelincik otları, bakar mısınız? Bir sürü gelincik otu çıktı arkadaşlar. Şöyle. Evet, ıspanakları içinden toplayayım bari. Diğerlerini bastırmasın. Böyle toplayacağım. Ne yapalım artık mecburen. Tohumum güzel çıkmadı arkadaşlar böyle. Hemen büyümeden doruk çıkartıyor.
Evet, Yakakent'ten ziraattan almıştım bunun tohumunu. Şurada da dikenli ot çıkmış, alayım. Evet bakın nasıl bir sürü gelincik otları çıkmış. <laughs> Şu kıvırcıkların güzelliklerini. Şöyle bunlar gelincik otları arkadaşlar. Ama bunlar böyle toplayacağım güzel. Böreğini yapacağım inşallah arkadaşlar. Böreği olur. Çok güzel olur böreği. Evet şöyle çiçeğin dibinde. Bakın pazı nasıl güzel olmuş arkadaşlar. Bayağı topladım. Bakın ebe gövençlerim nasıl güzel oldular arkadaşlar tekrar. Bunları arkadaşa toplayacağım inşallah iş yerinden. Zuhal arkadaşıma toplayacağım. O da çok seviyormuş. Evet, gelincik otları. Daha gelincik otlarından hiç toplamadım arkadaşlar. Yaşlandılar. Bu yaşlıları toplayayım. Neredeyse. Daha toplayacağım. Şöyle. İnşallah bu gelincik otlarını toplamam lazım en yakın zamanda. Evet, sütlü otlar çiçek çıkarttı. Bakın şu ebe gömeçlerinin güzelliğini arkadaşlar, nasıl güzeller, nasıl. Bakın burada gelincik otu çiçek açmış. Bunu toplamayacağım. Süslesin bahçeyi. Çünkü devamlı büyüyorlar. Çok var arkadaşlar bahçede. Süper. Bakın nasıl güzeller, nasıl. Evet, beni kimler kimler nerelerden izliyor değerli arkadaşlar. Beni bu videoyla izleyen arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olarak destek olursanız sevinirim. dört bin olamadım arkadaşlar. Yardımcı olun bana artık ya. Bir dört bin olamadım. dört seneyi geçti. Evet, tavşan kulakları da şöyle büyümeye başladı. Tavşan kulakları da böyle bayağı güzel. Şu sütlü otlardan falan hiç toplamadım. Bakın gelincik otlarına. Vallahi çok güzeller. Çok. Bakın arkadaşlar burada ıspanak yok ama sanki ekmiş gibi, ıspanak ekmemişim de sanki. Gerçi tohumlarını ben böyle her yere atıveriyorum. Sanki gelincik ekmişim. Evet, devamlı. Bir yandan yaşlanıyorlar, bir yandan büyüyorlar. Bakın çok var. Çok var arkadaşlar. İnşallah bunlar bir aya kalmaz coşarlar. Bunlar ıspanaktan da daha lezzetli oluyor. Evet, bakın arkadaşlar benim güzelliğime. Çok güzel oldu. Çok coştu coştu.
Bakalım. Dere mancarları arkadaşlar. Hodanlar, ıspıtlar. Daha uykudan uyanmadılar. <laughs> Hepsi uyumakta. Ama nanelerim çok güzel uyanmış maşallah, subhanallah. Bir aya coşarlar. Evet, bunları böyle toprağa saracaktı. Kafaları yere değmeye başlamıştı. Geri çevirdim. Kendilerine gelmişler arkadaşlar. Bakın. Çünkü bunu böyle e, bir salsam her yere sarıyor kabloya. Halı gibi arkadaşlar. Halı gibi düşünün. Uzadıkça ilmek atarak her yere sarıyor bu çiçek. Maydanozların pek güneş görmediği için bu halde. Şöyle havalar güzelleşince bunlar da güzelleşir inşallah arkadaşlar. Daha minikler, bebekler bunlar. Evet, ısırgan diktim. Bakalım olacak mı arkadaşlar bir de buraya. Şöyle boydan boya ısırgan diktim. Evin orada bahçede vardı. Çünkü oranınkiler tabii yenmiyor. Kedi köpek olduğu için getirdim bahçeye diktim bakalım. Geçen yıl diktim olmadı. Bu yıl olur inşallah. Evet, biberiyelerim de böyle. Diktiğim biberiyelerim de bayağı bir coştu. Biraz daha toplayayım arkadaşlar lahana. Bu sene hiç çorba yapmadım. Aslında şuralarından biraz toplayıp tazelerinden lahana çorbası yapmak lazım. Bir kerecik bile lahana çorbası da yapmadım arkadaşlar. Yol kenarı, akşam trafiği, arabalar kornaya basıp basıp duruyorlar. Bakın nasıl güzel ebe gömeci. Çıt çıt çıt. Evet, dolmalık içini hazırladım. Şimdi bunları inşallah haşlayıp saracağız.
Evet, buradaki gelincik otlarını da toplayamadan sarardı. Çok sık olduğu için arkadaşlar. Bir de çok yağmur yağdı. Ama bakın şunlara bak. Bunları inşallah toplayacağım. Bunların kızartması da çok güzel oluyor böyle soslu. Kanalımda var. İzleyebilirsiniz merak eden arkadaşlar. Evet, buz çiçeğimin güzelliğine. Şöyle taşları kapatmak için buralara da ezan çiçeği dikmiştim arkadaşlar. Şu çiçeğimi de dikeceğim taşların üstüne. Bu biraz, bu da saran bir çiçek ama bu çiçeğim sevdi burayı. Böyle burada kalabilir. Bakın çok güzel. Bunlar pembiş pembiş açıyorlar. Bir sepet lahanayı topladım. Bakalım. İnşallah sarabiliriz. Kızlar yardım eder bana. Onlara güveniyorum. Beraberce sararız. Evet arkadaşlar, Ebrar da maşallah sübhanallah her şey yapmaya başladı. <laughs> Mantı bile yapıyor. Kendisi yoğuruyor hamurunu. Yapıyor. Maşallah. Beceri, becerisini benden almış. Neye çekmiş. Dün hamurunu yoğurmuş. Ablası da açmış yapmış. Hep beraber yapmışlar. Çok da güzel olmuş, lezzetliydi. Evet arkadaşlar, sepetimi doldurdum. Bir sepet dolusu lahana. Bakın bakın bodrum papatyalarım arkadaşlar nasıl güzel açıyorlar. Bakın bunların dibinde bile gelincik çıkmış arkadaşlar. Bodrum bodrum. Bu da beyaz. Oo maşallah sübhanallah. Beyazındaki tomurcuklar arkadaşlar. Ay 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 çok, hepsi birden açacak. Bir sürü tomurcuk var. Evet, bunda da bir sürü tomurcuk var. Bakalım bunların tohumları diplerinden çıkacak mı arkadaşlar? Şu güzelliğe bak. Evet, sizlere burada veda edeyim arkadaşlar. Şöyle bir sepet dolusu lahana topladım. Sarma yapacağım. Hepinize en güzel yere Allah'a emanet ediyorum değerli arkadaşlar. Hobi bahçemdeyim. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.